O programda. Ondan hareketle de vay efendim işte siz kudur, kudurmuşlar bilmem neler neler söylediniz diye. Şimdi e, şöyle birkaç soruyla e, sana gelmek istiyorum. E, bu M H P'nin e, anayasa taslağı, Bahçeli'nin, onu da görebiliriz görüntüsünü. Bahçeli'nin e, takdim ettiği yüz maddelik anayasa taslağı. Şimdi bir kere o anayasa taslağı olamaz. Daha doğrusu değişiklik olabilir ama yeni anayasa yapmak için kurucu irade gerekir nokta. Nokta. Yani bugün meclis A K P birleşti, M H P birleşti, yanına bilmem kim aldı da yeni sil baştan anayasa yaptı. Mümkün değil nokta. Çünkü anayasalar e, dünkü iş değil dünyada. Onun bir, bir usulü bir şeysi var. Şimdi ben sana şöyle sorularla geleyim. Deniyor ki bu anayasa taslağı ile ilgili olarak bir kere Bahçeli bu anayasa taslağıyla e, Erdoğan'ın yetkilerine sınırlama işareti verdi. E, dolayısıyla yani diyor ki çünkü yard, iki yardımcın olsun anayasayla, e, onlar da pardon seçimle gelsin diyor. Meclisi güçlendirmekten söz ediyor. YÖK'ün atama yetkisini meclise vermekten söz ediyor vesaire. Hatta İbrahim Uslu, araştırmacı e, İbrahim Uslu dedi ki yeni sistemde revizyon talebi, yani hükümet, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden memnundu belki ama istiyordu zaten Bahçeli. Gelinen noktada tıkandığını gördü. O tıkanıklığı böyle açmaya çalışıyor. Tıkanıklığı gördüğü için. Bu da A K P'yi rahatsız ediyor deniyor. Şimdi e, bunların hepsini birer soru olarak al Necdet Saraç ve bize anlat. Katılır mısın?
<clears throat> Evet. Ee, ya şimdi e, A K P M H P ilişkilerinin sorunlu olduğu kesin. E, bu anlamıyla da M H P'nin fiili olarak iktidarı düşünsel olarak en azından yönettiği de e, kesin. E, kontrolün bir biçimde, kontrolü bir biçimde devam ettirme eğilimi de orta yerde. Ancak bundan bağımsız konuşmamız gerekiyor. Yani mesela anayasayı M H P endeksi e, konuşmak doğru değil. A K P endeksi konuşmak doğru değil. Hatta C H P endeksi konuşmak da e, doğru değil. Şimdi bir şeyin altını çizdiniz bakın. Türkiye'de e, ne dediniz? Kurucu anayasa, kurucular olmadan e, yeni anayasa yaz.
Kurucu irade, kurucu irade.
Kurucu irade. Yani bunun adını bazen meclis deniyor, bazen başka bir şey deniyor ama kurucu irade olmadan yeni bir anayasa yapılmaz. Son derece doğru, doğru bir yaklaşım bu. Şimdi bizim anayasaya biraz şöyle bakmamız gerekiyor.
Yani anayasa eğer bir toplumsal uzlaşmaysa toplumun bütün kesimlerini kucaklaması gerekiyor. Ancak anayasaya bakış mevcut iktidarda asla böyle değil. Yani şimdi Anayasa Mahkemesi'nin olmadığı bir anayasa düşünülebilir mi? Anayasa Mahkemesi'nin e, rolünün
Ee, sevgili Necdet, e, süremizi de iyi kullanmak açısından e, müsaadenle e, lafını gene kestim ama şimdi bir kere bir toplumsal e, sözleşme meselesine de anayasa hukukçularının itirazı var.
tabii.
Çünkü bundan şu anlaşılabilir diyorlar. Toplumsal sözleşme dediğiniz zaman mesela Türkiye'nin yüzde seksen ikisi, hatta daha fazlaydı, on iki Eylül yasasını çıkarttı diyelim ki. Şimdi burada bir toplumsal uzlaşmadan doksan iki, aa tabii ne seksen iki, tabii doğru doksan iki.
yüzde doksan iki. Yüzde doksan iki.
Şimdi toplumsal uzlaşma toplumun büyük çoğunluğunun uzlaşması e, mı? Hayır. Yani e, o nedenle kurucu iradenin bir toplumun bütün bileşenlerini hesaba katarak yapılması.
Kesim temsil ediyor.
Ama benim burada zaten bir anayasa nasıl yapılır, nasıl olmalıdır, bu M H P'nin taslağı hayata geçer mi? O sorular konuşulur, tartışılır ama burada esas benim merak ettiğim şu. Bahçeli bu konuda bir ön aldı ve ön alırken de e, bir tür Erdoğan'a sarı kart gösterdi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde sorunlar var. Bunu revize etmek lazım. Belli konularda meclisi güçlendirmek lazım. Senin yetkilerini sınırlandırmak lazım. Yani Cum, e, Cumhur İttifakı'ndaki, sen zaten girişte e, buna işaret etmiştin. Bir sıkıntının göstergesi olarak yorumlanıyor kimi kalemler, e, uzmanlar tarafından. O açıdan siyaseten yorum rica ediyorum.
Ee, anladım. Ee, ben de anlamıyla anayasaya girmek için şey yapmadım ama ya bu iş yani şu anda yani Bahçeli ya da M H P A K P ilişkisi de sürdürülebilir değil. Yani onlar da sonuçta siyaseten de sistemi yönetemiyorlar gerçekten. Şimdi iki bin on yedide kabul edilen referandumdaki anayasa, iki bin on sekizdeki seçim sonuçlarına baktığımızda ortadaki tablo ne? Bir sistemi değiştirdiler ama onun yerine yeni bir sistem ikame edemediler. M H P bu noktada e, ön alma meselesi e, düşünülebilir ama bu A K P açısından da öyle. A K P'de hatırlatmakta yarar var. Sonuçta Erdoğan da insan hakları eylem planından sonra anayasayla ilgili bir takım e, önermelerde bulundu. Niye? Çünkü sistem, kaldırılan sistem, ortadan kaldırılan sistemin yerine yeni bir sistem inşa edemediler. Adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri sistem işlemiyor. Her tarafından dökülüyor. Yani sonuçta işlemeyen bir sisteme yönelik M H P'nin bu tür bir müdahale, müdahaleci yaklaşımını e, anlamak mümkün ama bu işin M H P üzerinden şekillenme e, şansını görmüyorum ben. Yani M H P'nin anayasa noktasında Türkiye'de belirleyici bir rol üstlenebileceğini, A K P üzerinde de belirleyici bir rol üstlenebileceğini düşünmüyorum. Siyaseten şöyle düşünen birisiyim zaten ben. Normal Erdoğan çok zor durumda kalmasa bugün M H P ile olan bütün ilişkilerini bitirir. Yani İYİ Parti'ye yönelik referanslar, İYİ Parti'ye yönelik, Meral Akşener'e yönelik bir takım söylemler, tesadüfi söylemler değildi. Ya da küçük partilere yönelik yapılmaya çalışılan e, bir takım hamleler, ilişkiler, kurulan ilişkiler Saadet Partisi gibi tesadüf değildi. Ancak Erdoğan çok fazla sıkıştığı için M H P'nin söylemlerine çok fazla e, ses çıkarmamaya çalışıyor. Yoksa bence asıl sorun M H P'nin A K P'den kurtulma değil. Bana göre A K P M H P'den kurtulmak istiyor. Ama kurtulması için kendisine yeni bir siyasi alan yaratamıyor. Yeni bir siyasi ittifak e, yürütemiyor. Burada benim siyaseten söyleyeceğimi söyleyeyim. Bana göre topyekün olarak bu çürüyen sistemin karşısında yeni bir e, anayasaya, yeni bir siyasal sisteme, yeni bir önermeye ihtiyaç var. Çünkü mevcut sistemi sağından solundan düzelterek, sağından solundan revize ederek sistemi yeniden ayakları üzerine dikmek mümkün değildir. Burada belki toplumsal uzlaşmaya şöyle atıfta bulunmak gerekiyor. Yani toplumsal uzlaşma da sonuçta e, evrensel bir takım kuralların, insan hak ve özgürlüklerinin, demokrasinin işleyişine atıfta bulunması açısından ya da bunu garanti altına alması açısından e, son derece e, önemli olacaktır. Ve onun dışında bu çerçevede, yani bu sınırlar içinde e, bir siyasal değişikliği beklemek mümkün değil. Çünkü M H P'nin de önerdiği anayasa e, taslağında sonuçta kimi e, şey yapıyor, temsil ediyor? Kendi yaklaşımlarını temsil eden bir yaklaşım var. Burada o bu ortaklık sağlanamadığı sürece diğer siyasi partilerle bu olmaz. Belki bunun e, geliştirilebileceği en önemli yerlerden bir tanesi, Meral Akşener hoş H D P'yi dışarıda tutarak söylemişti ama Türkiye'nin bu krizden çıkmasında yeni süreci e, ve bir normalleşmeyi sağlamasının yolu belki de bir memleket masası e, kurmaktan geçiyor. Yeni anayasada Türkiye'nin normalleşmesi de buralardan çıkar. Öbür türlü Türkiye kısa hamlelerle, satır aralarını okumakla, e, söylenmesi gerekeni doğrudan söylememekle sorunu çözebilmesi mümkün değil. Bence artık bazı işlerin doğrudan söylenmesi, demin söylediğim gibi, yani sistemi tümüyle yeniden e, düzeltecek. E, Ecevit'e atıfta bulunayım, yanlış anlaşılmasın hiç değilse başka şey çağrıştırdığı söylenmesin ama bin dokuz yüz yetmiş üç Ecevit'in Ak Günler programının temel sloganı bu düzen değişmeliydi.
Evet. Ee, hı hı. Doğru.
Türkiye bunu yüksek sesle konuşur bir ülke haline dönmeli.
Ee, Necdet Saraç, az önce söyledin ya, E, bence de çok önemli bir nokta o. E, Erdoğan aslında M H P'den kurtulmak istiyor. Çünkü M H P Erdoğan'ı gitmek istemediği bir yere çekiyor. E,